İskenderun ve Belen'de meydana gelen büyük yangın devam ederken İskenderun Sanayi sitesi içerisinde mermer atölyesinin çatı tarafında meydana gelen yangın vatandaşlara büyük panik yaşattı. Bölgenin tüm itfaiye ve orman işletme ekiplerinin Sarımazı'da yaşanan yangına müdahale ederken sanayi sitesinden yangın çıkması sinirleri gerdi. Aynı anda birçok yerde meydana gelen yangınlar kafalarda soru işaretleri oluştururken sanayi sitesi içerisinde yaşanan yangın ekipler tarafından büyümeden söndürüldü.